Selamünaleyküm değerli hobidaşlar. Kahramanmaraş Amatör ve Sportif Olta Balıkçılığı Dernek Başkanı Mehmet Kurşun olarak sizlere e, bilgiler vermek için bu videoyu çekiyorum. Kahramanmaraş'ımızda kurduğumuz dernek, yaptıklarımız, yapacaklarımız ve hayal ettiklerimiz, düşündüklerimiz, arzuladıklarımız, temenni ettiklerimiz sizlerin sayesinde daha da güzelleşecek olan derneğimizin faaliyetleriyle alakalı bilgilendirmek istiyorum sizlere. Öncelikle iki bin yirmi dört yılında kurduk. üçüncü ayında kurduk derneğimizi depremden sonra. O anları çok fazla geriye dönmek istemiyorum. Allah bir daha yaşatmasın. Hiçbir, hiçbirimize, hiçbir şehire inşallah. Bunun akabinde bir dernek kurduk. Ne yapabiliriz? Derneğimizle alakalı, doğa, hobimizle alakalı. Bunları tek tek sizlere anlatacağım. Eksiklerimiz var. Kusura bakmayın. Ee, düşündüklerimiz var. Bunlarla ilgili sizlere kısa kısa anlatayım. Derneğimizin e, öncelikle amacı e, doğayı koruma bilincini geliştirmek ve genç nesillere balıkçılığı sevdirerek çevreye duyarlı bir toplum oluşturmak amacıyla kuruldu. Ben ve arkadaşlarım sağ olsun bu yola çıktık. Onların desteğiyle de e, beni başkan seçtiler sağ olsunlar. E, Allah nasip ederse daha da büyüyerekten daha da farklı faaliyetler yapacağız. Hedeflerimiz e, olta balıkçılığının yasal, gerçekten bu konu çok önemli benim için. Yasal, bilinçli ve sürdürülebilir bir şekilde yapılmasını sağlamak. Çocuk, kadın, gençlerimiz ve doğa aşkıyla buluşturmak, balıkçılık kültürünü yaygınlaştırmak, su kaynaklarımızın korunması, bununla ilgili e, farkındalık ne yapabiliriz? Bunlarla e, gerçekten sizlerin çok ihtiyacımız var, bu desteğe çok ihtiyacımız var. E, dernek üyelerimiz arasında ciddi bir online bir e, sistem kurduk. Ciddi bir artış var dernek üye sayımızda. Gerçekten e, bu hobiyi sevenler çok. Kahramanmaraş'ımızda balıkçılık e, gerçekten bazı e, durumlarda balıkçılık dediğin zaman farklı bir gözle bakıyorlardı ama son zamanlarda e, özellikle bizler de sizlerin de desteğiyle e, sosyal medyada olsun, e, av bayilerimiz olsun, özellikle esnaflarımız olsun baya bir e, bu konuda destek var.
E, derneklerimizin üyeleri bilgilerini paylaşmak, gerçekten çok kaynaşmak ve aralarımızda yapacağımız sohbetlerde e, birbirimizi daha iyi anlamak, bunların amacındayız. E, ve bizden yaşça üstün, bizden daha tecrübeli ve bu gönüle daha çok önceden başlamış insanların, e, bu hobidaşların e, bilgilerini e, almak, sizlerle paylaşmak, bilgi, onların vasıtasıyla sizlere vermek, e, güzel bir şeyler düşünüyoruz. E, İnşallah bunları önümüzdeki günlerde açıklayacağız. iki bin yirmi altı yılında çok güzel projelerimiz var. Faaliyet alanlarımız genelde barajlar, özellikle e, Kılavuzlu Menzeret Barajımız, e, güzel bir etkinlikler yapmak istiyoruz bu barajlarımızda. Çocuklara ve yeni nesil, yeni başlayacak olanlara balık tutma eğitimleri vermeyi düşünüyoruz. E, ki bunları yapacağız inşallah. E, sabah suyu etkinliği e, bir proje olaraktan, bir etkinlik olaraktan şimdiden başladık. İnşallah bunun akabinde farklı farklı etkinlikler düzenleyip siz gönüldaşlarımıza e, bu hobiyi daha da e, ilerleteceğiz e, ve paylaşacağız tabii ki. Derneğimizin e, şu var, gerçekten ilkelerimizin başında yasak, e, yasak avlanma, patlayıcı, elektrik, e, bunlara kesinlikle karşıyız. E, kuruluşumuzun e, gerçekten e, amacı da bunlardan biridir zaten. Maalesef e, yasak avcılık, mırmır, serpme, ağ gibi e, yasaklı maddeler kullanılıyor. Bunlarla alakalı bir şeyler yapmayı düşünüyoruz, planlıyoruz. Zaten devletimiz de bu konuda bayağı bir e, çaba harcıyor. E, kurumlarımız, e, kurumlarımızla beraber bu konuları daha da e, jandarmamızla beraber, kolluk kuvvetlerimizle beraber daha da güzelleştirip e, farklı bir dernek olduğumuzu göstereceğiz sizlere inşallah. Sürdürülebilir balıkçılık anlayışını derneğimizin olmazsa olmazlarından da henüz e, yeni olmamıza rağmen e, birçok hobidaşımızın e, gerçekten küçük balıkları bırakma gibi eğitimleri var, eğilimleri var. Gerçekten bunlar çok hoşumuza gidiyor. Çok güzel, hoş, göze hoş gelen şeyler. Çünkü sürdürülebilirlik olmazsa olmazımız. Çünkü balık yoksa bizler de yokuz, doğa da yok. Yani yok, yani hepimiz yokuz. Ee, doğaya saygı, su, Suya saygı, bunlar. Bir balık, bir hatıra, bir doğa. Sonsuza kadar gerçekten e, beraber hareket ederler zaten. Hepsi de bu şekilde olmazsa olmaz. Ve e, şöyle konuları da ele alalım. Gerçekten ben notlarımın arasında e, geçen bu yıl itibariyle de e, bazı kurumlarla görüştük. Sorunlarımız gerçekten var. Öncelikle son üç yılda, depremden sonra son üç yılda e, ciddi bir tekne girişi oldu. Şu anda resmi Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nin resmi kayıtlarına göre Liman Başkanlığı'na üç yüz elliye yakın bir teknemiz oldu. Bu ciddi bir artış ve Kahramanmaraş'ın bağlı olmayan limanlarda olan Antep gibi farklı şehirlerden gelip de bu daha Kahramanmaraş Liman Başkanlığı'na bağlanmayan teknelerimiz de var. Yani bu sayı ciddi bir rakam. Bunun için e, iskelemiz yok. Bunları iskele olmazsa olmaz. Çünkü e, gelişi güzel bağlamalar, e, kontrolsüz yakıt koymalar, e, barajlarımızda hız e, ve canlı yeleksiz e, gerçekten avcılık, Kahramanmaraş'ımızın güvenlik zafiyetleri var bu konuda. E, bilinçsizlik değil de e, belki de hani can yeleği belki bizler de birçoğu zaman takmıyoruz. Bu hepimizin e, aslında hatası. Bunları hepimiz birlikte birbirimizi uyaraktan e, güzelleştirip e, bu doğayı sahip çıkacağız. Bu yasaklara uyacağız. E, birbirimize kıyıdan olta atan ile tekneden olta atan, sırtı çeken arkadaşlarımızın uyumu çok önemli. E, hız, özellikle kılavuzlu çok dar bir alan. E, olta balıkçıları var. Sporları yapan arkadaşlarımız var. E, kana kürek yapan dostlarımız var, arkadaşlarımız var. E, ama dar alan, bir de balıkçılarımız var. E, bundan para kazanan, e, ülkemize destek sağlayan, e, şehrimize girdi sağlayan, maliyet e, girdi sağlayan birçok e, firma var. E, bunlarla beraber çok bir dar alanda sıkışıp kaldık. Bunların sorununu tekne sayısı çok olduğu için bunları hep birlikte çözeceğiz. Çünkü çözmemiz lazım. Yani bu su hepimizin. Herkes birbirine saygı gösterirse birçok şey gerçekten gerek kalmaz. Ama Bir düzen gerekiyor. Yani bunu hepimiz için, hepimiz adına bir düzen gerekiyor. Yani bu sen, ben, o diye yok. E, hepimizin bir orada e, yapılması gereken bir düzen var. İnşallah bunu hep beraber birlikte sizlerin desteğiyle bu olacak. Saygımız, sevgimiz, hoşgörümüz, davranışımız, bunları gerçekten e, birbirimize anlayışla, şefkatli bir şekilde yaparsak pek de sorun kalmayacak inşallah. Biliyorum e, yeni alan tekne arkadaşlarımız da bizler de olsun e, sürat yapmak istiyoruz. Ama maalesef yer dal, dar alan, menzeret büyük bir yer. Burada sürat yapmak isteyen arkadaşlarımız buraya daha meyilli olursa daha güzel, daha şık olabilir. E, bence. Ama yine de e, dediğimiz gibi kılavuzu yakın olduğu için herkes orayı <laughs> tercih ediyor. Ben beş altı aydan beri kılavuzda yokum zaten. E, ve beş altı aydan beri de Menzeret'teyim. Çok geniş bir alan var. İnşallah orada alabalık çiftlikleri kuruluyor şu anda. Onların e, alabalıkları kurulması, çiftliklerle kurulmasıyla beraber orada da bir alabalık e, sirkülasyonu olur inşallah. Onu temenni ediyoruz. İşte ağacılık var, yasaklar var. Ee, işte bunlara dikkat etmemiz lazım. İşte bunları hani şikayet anlamında değil. Ee, bunları ne yapabiliriz? Yani duyarlı olup birbirimize kırmadan, incitmeden. Zaten yasaklı madde kullananlar, yasak, e, yasaklı olaraktan ağ serpme, mırmır atanlar maalesef bilinçli e, balıkçı olamaz. Sürdürülebilir balıkçı olamaz. Bizim gözümüzde bunlar yok hükmündedir. Yani çünkü bunların en büyük karşısında duracak olan e, ben ve arkadaşlarım. Çünkü sizler de bu konuya çok e, karşı çıkıyorsunuz biliyorum. Sevmediğinizi biliyorum. Yani biz orada üç beş tane balık e, şeyinde değiliz e, veya e, tutma derdinde değiliz. Oradaki doğayı paylaşmak, suyu paylaşmak ve oradaki oksijeni paylaşmak derdindeyiz. E, de, bir de balık tutarsak da orada bir tane tuttuğumuz balık bizlerin harcadığı bin, e, bin, <laughs> e, binlerce liradan çok çok daha önemli. E, o aksiyonu yaşamak, o kalama sesini durmak, o mutluluğu yaşamak gerçekten çok büyük bir zevk, e, yani anlatılmaz yaşanır diyorum. Şimdi e, tekrardan çok fazla dağıtmadan konuları, e, iki bin yirmi altıda düzenleyeceğimiz gerçekten güzel projelerimiz var. E, İnşallah sabah suyu Şey etkinliğinden başladığımız inşallah bu hafta başlıyoruz. Başladığımız güzel etkinlikler yapacağız. iki bin yirmi altı yılında e, gerçekten çok büyük bir destek var. Bunlarla alakalı e, güzel faaliyetler olacak. Öncelikle federasyona bağlanıyoruz. Avrasya Federasyonu. Bunun kararını aldık. Uygulamaya sokacağız. Aşağı yukarı on bir şehirden e, dernek üyeleri, dernekler, e, yarışmalar yapacağız. E, balık tutma yarışması, sazan, alabalık tutma yarışması yapacağız. E, bunlar için ciddi bir gayret içindeyiz. E, ondan sonra en büyük özelliğimiz çevre temizliği konusunda e, büyük bir farkın, farkındalık yaratıp e, biz dernek üyeleri ve toplu bir sivil toplum örgütleriyle beraber temizlik, özellikle temizlik yapma için bir e, şeylerimiz olacak. Özel günlerimiz olacak. E, çevre temizliği, çocuklarımızla beraber inşallah. Ve akabinde e, kolluk kuvvetleriyle, Sayın e, Valimizle, belediye başkanımız ile, onların destekleriyle bu iskele sorununu çözmeye çalışıyoruz. E, iskelede bir inşallah Büyükşehir Belediye'mizin bir projesi var. Allah'ın izniyle inşallah o projede gerçekleşir. E, iki bin yirmi altı yılı yirmi yediye sarkar mı bilmiyorum. İnşallah sarkmaz. E, güzel bir e, liman kurulması ve bu limanda e, işte liman başkanlığının da orada olması ve güzel bir e, sosyal faaliyet alanı, işte derneklerin de orada olması, sporların da orada olması gibi büyük bir projesi var. Bunun için yazışmalar yapılıyor. E, karşıda sporları vardı. Orayla ilgili e, bazı e, teknik yazışma aksaklıkları var. Bunları da sizlerle de paylaşabilirim. İnşallah belki hiç gerek kalmadan sporların olduğu yeri Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye'mizin e, Fırat Bey'in de e, çabası var. E, Melike Hanım'ın, şimdi Serdar Atalay Bey yeni göreve başladı. Bunların da çabası olduğunu biliyorum. Gerçekten e, sporların olduğu yer bulunmaz bir nimet. Belediyemiz burada çok güzel sporcular yetiştirebilir. Buraya güzel bir faaliyet alanı e, yapmayı düşünüyorlar. İnşallah da olur. Yazışmaların e, güzel aksamadan devam etmesiyle beraber inşallah. Şimdi biz Derneğimize gelince üyelerimiz online olaraktan e, gerçekten başladık. Devam ediyoruz. Hızdan devam ediyoruz. E, gün geçtikçe artan bir hız var. İstek, arzu, temenni var. Ve şurada yazdıklarım, not aldıklarımdan başka neler vardı? Projelerimizin içinde şunlar da var. Ee, biz Milli Eğitim Müdürlüğü ile e, görüşüp işte okul birincileri, haftanın, ayın birincilerini toplayıp işte teknemizden e, işte doğayı gezdirip balık tutturma gibi böyle projelerimiz var. Başka projelerimiz işte e, kamp projelerimiz var. Aile kampı, olta balıkçılığını özendirmek açısından ailelerin birlikte olta, yani suya olta atmaları, böyle bir etkinliğimiz var. Planladığımız etkinliklerden başında da bu da var. Yani doğayı sevmek, balığı korumak gibi e, güzel bir faaliyetimiz, etkinliğimiz olacak. Ve e, başka şöyle sizlere anlatacağım neler var. E, çünkü bunları gerçekten şehrimizde çok sorun var. Su kaynaklarıyla ilgili maalesef bu sene ciddi bir yağış almadığı için e, bazı sıkıntılar yaşadık. Altyapı sorunumuz vardı. Ondan dolayı bu konuya pek e, yoğunlaşamadık. İnşallah e, bu sene e, bu sorun bitiyor. Artık bize geliyor yavaş yavaş. Bizler de sizlere aktaracağız bu konuları. E, çünkü herkesin bir gidip kafasını dağıtması, doğayı, huzuru yaşaması hepimiz istiyoruz. Çünkü artık haftanın yorgunluğu, günün yorgunluğunu atmak için birlik, sevgi, sevgiyle, sorumlulukla gerçekten o doğa aşkını yaşamak istiyoruz. Ee, gençlerimizi anlattım. Ee, çevre temizliği çok önemli. Ee, Gençlik Spor Müdürü'nün ile e, çalışmamız olacak. Hatta e, bir spor kulübü kurma niyetindeyiz. E, kısmet olursa e, böyle de bir şeyimiz var, e, planımız var. E, kano, kürek, başka neler, e, can kurtaran eğitimi, e, başka bunun gibi işte sertifikalar verecek bir şeyi açma derdindeyiz. E, spor kulübü.
E, dalış için, can kurtaranlar için bunları yapabilecek e, dernek üyelerimiz var. Dernekte yöneticileri arkadaşlarımız var. E, bilinçli bir şekilde öğretecek öğretmenlerimiz var. Bunları belediyemizden beraber, Gençlik Spor Müdürlüğümüzden beraber bu projelerimizi de açıklayıp e, zamanla yıl, yıl içinde iki bin yirmi altı yılında kısmet olursa inşallah, Allah'tan kaza bela olmazsa böyle bir planlarımız var. Yarışmamız olacak. Yıl boyunca iki veya üç tane bir yarışma yapacağız. Öncelikle bir alabalık tutma yarışması, e, sazan e, balığı tutma yarışması olacak ve bütün şehirlerden federasyona bağlandığımız Avrasya Federasyonu'yla beraber bütün şehirlerden de e, turizm amaçlı gerçekten gelecekler inşallah. Çünkü bugün Diyarbakır'da işte e, birçok ilde yapılan e, yarışmaları görüyorum. Gerçekten şehrimizde, Kahramanmaraş'ımızda niye böyle bir şey olmasın? Neden e, böyle güzellikleri başka şehirdeki e, hobidaşlarımız neden bunların tadını almasın veya bunları paylaşmasın? E, bunları ben özellikle istiyorum. Çünkü şehir, şehrimiz e, gerçekten doğasıyla zengin bir yer. Bunu paylaşmamız lazım. E, bütün şehirlerdeki e, turizme amaçlı, turizme odaklı e, çalışmamız lazım. E, çünkü dediğimiz gibi çok büyük bir potansiyel var Kahramanmaraş'ımızda. İnşallah bunları hep birlikte yapacağız. E, mesela bu şeyde var. E, Hazar Gölü'nde sazan tutma, sazan kupası yarışması var. Yani bugün nerede yapılacak? Şu anda birkaç gün içinde yapılıyor zaten. Sapanca Arife Gölü Park'ta düzenlenecek e, ulusal turna balığı yakalama yarışması. Ya bunun gibi birçok yarışmalar var. Etkinlikler var. Biz de bunlar gibi etkinlikler düşünüyoruz. Ki yapacağız inşallah. Sizlerin desteğiyle. Ama sizlerden gerçekten e, istediğim çok e, kısa özetle üyelik çok önemli bizim için. Gerçekten üyelik çok önemli. Kurumlarda e, üyeliğin önemini ben daha çok anlıyorum. Çünkü ne kadar çok üye olursak, o kadar çok e, resmi olaraktan üye olursak, o kadar çok e, birliktelik, e, doğa aşkı daha da büyür. E, bu olmazsa olmazım benim e, ve arkadaşlarımın. E, İnşallah bu konularda sizlerin desteğini zaten alıyorum. İnşallah da devam edecek. Başka da bu konularla ilgili e, yasak, çevre temizliği, iskele tersliği, e, Hız limitleri, bunları zaten paylaşıyorum zaman zaman da. Elimden geldiği kadar herkesten paylaşmaya çalışıyorum. Güvenlik çok önemli. Gerçekten teknelerin üzerinizdeki az önce de anlattığım güvenlik de çok önemli. Yani biliyorum hepimiz bilinçli e, sürücüleriz ama yani bu e, olmayacak diye bir şey yok. Bu olmazsa gerçekten e, çok olmazsa olmazımızdır. Ve başka daha birçok konular olaraktan düşündüklerimiz var. Planlarımız var. E, hayallerimiz var. Hayallerim var. Özellikle de arkadaşlarım ve benim şehrimize yakışanın en güzelini yapmak için çalışıyoruz. Yönetimde e, öyle arkadaşlarımız var ki e, gerçekten e, aşktan bu işleri isteyen, yapmak isteyen, e, saatini, vaktini, çoluk çocuğundan zamanını ayırıp e, bu şehre bunu kazandırmanın için çalışan arkadaşlarımız var. Gerçekten bizler de o şekildeyiz. E, sizlerden tek ricamız bizlere destek olmanız. Ve esnaf arkadaşlarımız özellikle zaten birçoğu sağ olsun e, Alayaban, Rastgele, Yasin Av, e, Dedeoğlu Av, Bayi, İsmail abi olsun, Ümit Karcı olsun, Mehmet olsun, yani e, Yasin Bey olsun. Hepsi e, derneğimizi destekliyorlar. Onların gerçekten desteği bizler için e, sponsorlukları da çok önemli. İnşallah e, buna e, birkaç arkadaşımız daha dahil olacak. Yunus Kaya arkadaşımız, abimiz, onlar da bizlere destek olacak inşallah, eminim. Çünkü biz varsak e, esnaflar da hepimiz varız. Çünkü biz olmazsak maalesef e, ne balıkçılık olur ne de bu suyun tadı çıkar. O yüzden bizlerin onlara, onların da <laughs> bizlere ihtiyacı var. Bununla birlikte birbirimize sahip çıkacağız. İnşallah sahiplikten beraber şehrimizi tüm e, ülkeye tanıtacağız. Türkiye'nin dediğim gibi e, su kaynaklarında birinci şehri, dünyada üçüncü, alabalık konusunda yılın on iki ayı balık tutulan e, başka bir il yok. Yasak olmayan il yok. Çünkü bizim e, on iki ay boyunca Kılavuz Köprüsü'nün orada balık tutma şeyliğimiz var. E, limitler dahilinde tabii ki. E, e, bunların akabinde on iki ay boyunca balık tutuyoruz. Çünkü bize öyle bir imkan verilmiş. Böyle bir e, şehirdeyiz. Bunun kıymetini bilelim değerli hobidaşlarımız.
Çok fazla sözümü uzattım biliyorum. Hem sizle tanışmak amacıyla hem kendimi anlatmak amacıyla e, bu videoyu çekiyorum. İnşallah eksiklerimiz var. Sizlerin bizlere söyleyecekleri, bizlerin de sizlere aktaracağı birçok konu var. Yakında genel kurulumuz olacak. Olağanüstü genel kurul. Yönetimimize yeni e, kanlar girecek. Çünkü bazı arkadaşlarımız farklı şehirlere gittiler. Gidip gelemiyorlar maalesef. E, onların da desteği çok ama e, buradaki arkadaşların hani olması daha mantıklı. Onlar da zaten sağ olsunlar, e, işleri yoğun olan arkadaşlarımız var. Onlar da aflarını istediler. Hepsine gerçekten e, teşekkür ederim. Bizlere destek verdiler. Bizlerin yanında oldular derneği kurarken. Yeni kanlarla beraber yolumuza devam edeceğiz inşallah. Ama amacımız sadece bu şehrimizin olta balıkçılığının sürdürülebilirliğini arttırmak. Başka da bir amacımız yok. E, kurumlarımızda özellikle olta balıkçılığını, derneğimizi tanıtmak. Bu balıkçılık var. Bu olta balıkçılığı e, var. Bu şehirde buna hobi olarak bakan e, saygılı, sevgili dostlar var. Gerçekten var. E, bu bir spor olaraktan görüyorum ben ve benim gibi gerçekten birçok insan var. Bunu spor olarak, hobi olarak yapan birçok insanımız var. Maksat balık değil zaten. Burada eğlenmek, zaman e, geçirmek, sporu yapmak sadece. İnşallah bir dahaki sefere e, daha net e, bilgilerle sizlerle tekrardan görüşürüm, konuşuruz, anlatırım yaptıklarımızı, yapacaklarımızı tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olur. Rastgele.